Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir arkadaşımızın tavsiyesiyle birlikte Call of War oyununu çekiyoruz. Yeni bir oyun serisi ama oyun serisi demeyelim çünkü bir ilk bakış yapacağım. Şöyle bir oyuna girdim. Romanya olarak başladım. Diğer ülkeleri almışlar zaten. Şöyle bir direkt Çekoslovakya'ya savaş açtım. Sunucunun herhalde ilk savaşı bizim savaşı oldu muhtemelen. Ordularımızı savaşa gönderdim ama oyunda muhtemelen pay to win özelliği var. Çünkü parayla bir şeyleri tamamlayabiliyorsun. Şöyle gördüğünüz üzere. Şöyle saldırıya geçirttirdim abi. 2-3 dakika sonra saldırıya geçecek. Şu anda saat 11.34'te geçecek. Şu anda saatimiz ise 11'e 30 geçiyor. Yani 11.30. Evet aldık. Aynen aldık. Oğlum bu kadar kolay mıydı bu? Çok değişik oldu. Bilmiyorum nasıl oldu. Bunu da şuraya saldırtalım. Mesela nasıl olacak? Evet, oyunda bir toprak aldık. Daha oyunu ilk defa deneyimliyorum. Oyunu fazla çözemedim ama biraz Hearts of Iron'ın çakması gibi diyebiliriz aslında, aynen. Ordularımızı şöyle ilerletiyorum. Şehir seçemedim. Heh, şöyle. 1 saat 2 dakika. Mesela bu askerlerin ilerlemesi çok uzun sürüyor abi. Bunu mesela 10 dakika 15 dakika yapsalar oyun daha güzelleşebilirmiş. Bir insanlar oyuna bu kadar saatlerini vermemesi lazım. Bir oyun için sadece saldırması için. O yüzden bence bu gereksiz olmuş. Şöyle araştırma puanlarımız var. Araştırma puanları demişim. Age of History'de 2'den kalma. Şu araştırmalarımız var. Piyade, ağır silahlar, tanklar, hava, deniz. Şurada radyasyon herhalde. Nükleer. Ya bu bölümü güzel mesela. Araştırma olması güzel. Chat'i falan var. Chat'i yani akıcı da mesela mevcut oyunda kimse yazmıyor. Sadece genel chat'i yazıyorlar. Polonya mesela şey demişti oyunda. Komünist Rusya bize savaş aç demişti. Ben de şöyle bir şey yazmıştım. Yardıma ihtiyacınız var mı gibi. Ama kimse cevap vermedi. Mesela Komünist savaş durumunuzda nedir yazdım. Yugoslavya savaşına da Çekoslovakya'ya gel beraber girelim dedim ama cevap gelmedi. Aktif diye gözüküyor aslında oyuncular. Mesela Almanya Miğfer Devleti diye bir müttefiklik grubu açmış. Kimse girmemiş. Mesela Polonya ile arkadaş olabilirdik. Bilmiyorum nasıl olacak. Oyun nasıl? Daha hiç çözemedim. Yeni yeni çözüyorum. Sizlerin de gördüğünüz üzere. Uçağımız saldırıyor. 4 dakika sonra aslında saldıracakmış.
Bunun bir saat var. Tabii ki bir saat video çekmeyeceğim, beklemeyeceğim. Şöyle bir ilk bakış olarak göstermek istedim oyunu. Ordularımızı şöyle ilerletebiliyoruz. Buralardan inşaat yapabiliyoruz. Mesela şöyle göstereyim. Yerel endüstri var. Kaynak üretim bonusu yalnızca bilmem ne bilmem ne. Yerel endüstri bu eyaletteki kaynak ve para üretim oranlarını arttırır. Yerel endüstrinin seviyesini yükseltmek bu üretim oranlarını daha da arttırır. Yerel endüstri yalnızca kırsal eyaletlerde inşa edilebilir demiş. Burada hava pisti falan var. Bunları inşa ederek uçak üretimini sağlayabiliyorsun. Kalkış iniş yapabilmesini sağlıyormuş. Tahkimler var. Birliklerin hasarlarının azaltmasını sağlıyor. Yani bildiğiniz kule gibi bir şey. Savunma yeri. Altyapıda birliklerin daha hızlı gitmesini sağlıyor gibi gibi. Görevlendirme istasyonu ise iş gücü üretimi, yani herhalde manpower etkiliyor. Aynen. Bu da manpower sanırım. Yanlış bilmiyorsam bilenler yorumda belirtebilir. Şurada propaganda var. O da moral arttırma, cart curt. Böyle bir değişik oyunmuş. Yani biraz güzele benziyor ama pay to win olması biraz can sıkıcı. Yani insanlar bu kadar para yatırmamalı bir oyuna. Yani yatırıyor, yatırabilir. Saygı duyarız ama her şey para değil ama oyunda da. Mesela şunu para basan adam çok rahat bir şekilde bitirebilir. Şunu bastan bitiriyor. Yani herhangi bir savaşta olsam bir multi oyuncusuyla, mesela Almanya'yla, adam ordularını basar. Çok hızlı bir şekilde altına basar. Direkt size saldırtır. Ha, şunda muhtemelen ilerlerken onu görmedim ama yine de ordu basım işleminde pay to win olması güzel bir şey değil. Ha, illaki oyunlar para kazanacak ama bu şekilde olmasın abi. Şunlar ne bilmiyorum. Burada araştırmamız vardı. Onu gösterdik. Burada koalisyonlar var. Şurada gazete var. İlgimi çeken o oldu. Mesela kendi makaleni yazma varmış. Şu anda yazmayacağım. Oyunu herhangi bir bilgim yok ama oyun bilgisi, oyun kuralları, en az faaliyet 2 gün falan diyor. Şurada bir şey vardı mesela. Bratislava düştü. Gazete haberini okuyalım. 21.41. Savaş. Uyarıda bulunmaksızın Vosfort birlikleri Jean Malperti askerlerini beklenmeyen şekilde ateş açtı. Dünyadaki tüm liderler bu insafsız davranıştan dolayı dehşete düştü. Saat 22.30 sularında 5. Piyade Alayı Roman tarafından Bratislava'yı ele geçirildi. Amerika bize savaş açmış. Amerika kendini açıkça ifade etti. Vosfort birliği mümkün olan en sert saldırılar için kendini hazırlamaya başlamalı. Bir dakika. Buradaki Amerika kim abi? Amerika 1. Mesela bununla bir Barış yapalım diyelim. Nasıl olacak? Şöyle bir şey yazalım. Özelden mesaj atabiliyor muyuz acaba adama? Şu anda savaşta olduğumuzdan dolayı atabiliyor muyuz? Yani neden savaş açtı? Ta Romanya'yız biz. Ya o oradan gelecek de o var ya, buradan bize gelmesi bir 5 günü sürer. Yani 5 günde de biz artık Avrupa'yı mı ele geçiririz onu bilmiyorum da tabii ki geçirmeyiz. Oyunun ilk bakışındayım. Devam edeceğimi bilmiyorum. İsteklerinize göre devam edebiliriz. Belki ikinci bir videoyu da çekebilirim. Şu anda helikopterimiz saldırı anında. Buradaki Polonya diyor da bu Polonya bayrağı değil ki abi. Bildiğin Yugoslavya bayrağı gibi diyeceğim de neyse. Şu anda hala saldırıyor mu mesela uçağımız? Seçemiyorum. Heh. Hala saldırıyor değil mi? Yok, saldırmıyormuş. Mesela buraları ele geçirmek için abi şöyle bir şey yapalım. Saldır diyelim. Prag'a karşı. Şöyle saldır diyelim abi Prag'a karşı. Saldır diyelim. Mesela ertesi gün ben bu oyunu açtığımda buraları almış olacak mıyım onu bilmiyorum. Şöyle saldırmaya devam edelim. Bir deneyimliyoruz abi. Yani kanal içinde güzel bir seri, güzel bir ilk bakış olacaktır. Bükreş'teki ordumuz dursun. Bu sınırdaki ordumuz dursun. Hatta şuraya asker taşıyalım. Çünkü Amerika'nın geleceği ne olur ne olmaz. Amerika gelebilir bize. Buralara mesela asker üretebiliyoruz mu? Yok. Kışla yapmamız lazım. Kışla şöyle kışla yapılıyor. Hemen size de göstereyim. Buradan mesela ağır dökümden topçu mu inşa ediliyor? Aynen. Ben tank tesis yapmak istiyorum. Buraya tank koyacağım. Misal şuraya da buraya liman inşa ediyordum. Şuraya da ne inşa edelim abi? Ha, buraya inşa edilmiyormuş. Buraya da liman inşa edelim. Donanma yaparız. Şu anda video 8 dakika olmuş. Peki yeni yakında bir saldırı gerçekleştirebiliyor muyuz? Bu 1 saat. Bu 2 saat. Niye bu kadar uzun? O da bize saldırıyor değil mi? Bu 3 dakika sonra nereye? Buraya gidiyormuş. Yakıt doldurmaya gidiyor herhalde. Can puanı azalmış. Peki buradaki askerimizin canı azalmış mı? Yok, hiç azalmamış. Direkt ele geçirmişiz. Güzel bir şekilde ele geçirmişiz. Çok rahat bir şekilde. Bu ordumuz oraya gidiyor. Bu burayı ele geçirir mi hiç bilmiyorum.
Aslında bir ordumuzu da şöyle yapacağım. Çünkü buradaki ordu düşerse oraya takviye olarak gönderilsin. Öyle yapalım. Yani bir oyun böyle bir değişik oyun. Mesela Amerika'nın bize savaş açması nedeni neydi acaba? Mesaj olarak geldi mi? Hiçbiri de cevaplamıyor. Bu oyunda niye kimse cevaplamıyor? Oyunu madem oynuyorsunuz. Mevcut oyuna şöyle bir şey yazalım. Yani oyunu tam anlamasam da. Amerika bana savaş açtı. Yardımınızı isterim. Nokta ben Romanya. Şöyle bir mesaj gönderiyorum mevcut oyuna. Kimse mesaj yazmıyor çünkü. O yüzden oyunda pek anlamadığım şeyler. Oyuna ilk defa girdik. Yani mesela burada zırhlı aracımız var. Ben burada bir zırhlı araç üretiyorum. 2,5 saat sürüyor. Burada herhangi bir şey üretemiyoruz. Mesela aldığımız toprağa bir şey yapabiliyor muyuz? Evet, yapabiliyoruz ama yapmayacağım tabii ki. Neden yapayım? Mesela burayı alamazsak moral arttırabiliyoruz. O da parayla. Mesela bu niye parayla? Normal dolarla olmuyor mu? Şurada mesela paramız var. Niye altında? Yani o da olması lazımdı bence. Yani stratejik oyunlar arasında değişik bir oyun olmuş diyebiliriz aslında. Call of War oyunu. Sizlere deneyim böyleydi. Yani videoda 11 dakika olmuş. Bu videoyu da böyle kapatalım. Belki yarın buraları alırsak videoyu çekerim. Muhtemelen hani saldırdığımız anları çekemem. Çünkü değişik değişik, mesela 1 saat, şurası 2 saat, şurası 1 saat, şunların gelmesi 7-8 saat. O yüzden anında çekemeyebilirim. Belki sonucunda yarın çekerim. Bu videoyu da ne zaman yayınlarım tam bilmiyorum ama bir deneyim oldu bizim için de, kanal için de yeni bir oyun serisi, bir bakış, ilk bakış serisi oldu. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Video benim kanalıma abone olup bana destek olabilirsiniz. Discord'umuza gelerek bizlere katılabilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.